Şimdi bir arkadaşımız demiş ki hocam Max ile modelleme kısmını bitirdim. Corona ile render eğitim setinizi de edineceğim. Sorum şu ki kurs içerisinde V-Ray kısmına girmeden Corona eğitim setinize başlayabilir miyim? Yoksa V-Ray kısmında öğrenip öyle mi Corona render eğitimine başlamalıyım diye bir soru gelmiş. Şimdi arkadaşlar soru şu. Corona öğrenmek için önce bir V-Ray derslerine bakayım mı diyor. Burada net bir şekilde şunu söyleyeyim, hiç gerek yok. Corona ve V-Ray, bu arada Mesut Bey sorunuzu gördüm. Bu sorunun içinde bir yerlere yedireceğim. Corona ve V-Ray arkadaşlar aynı işi yapan programlar. Yani tamamen aynı hedefe odaklı programlar. Aynı fonksiyonu sağlayan programlar, öyle söyleyeyim, yanlış oldu aynı hedefe odaklı demek. O fonksiyonu sağlarken öncelikleri farklı bunların. Fakat birbirlerinin yerine kullanılabilen programlar V-Ray ve Corona. O yüzden zaten benim V-Ray eğitimimde anlattıklarımla Corona eğitimimde anlattıklarım arkadaşlar hikayesi olarak neredeyse aynı. Yani kamera anlatıyorum. Aslında render konularında kamera anlatırken gerçek hayattaki kamerayı anlattığım için gerçek hayattaki kamera aynı. Birinde Corona menülerinde anlatıyorum. Corona'ya özel tüyolar vererek bakın Corona'nın şöyle bir huyu var. Corona'nın bak gerçek hayatta böyle ama Corona'da şöyle yapıyor gibi şeyler söylüyorum. Diğerinde ise bakın işte V-Ray'de kameranın da şöyle bir noktası var falan diyorum. Yani V-Ray öğrenmek için Corona bilmenize, Corona öğrenmek için V-Ray bilmenize kesinlikle gerek yok. Bunların ikisi de render programları. Render programı olarak birini tercih edip onu öğrenin. Arkadaşınızın sorusunu bu şekilde cevaplamış olayım. Burada da arkadaşlar ben şunu söyleyeceğim, işte yakın zamanda kendim de Corona eğitim setimi tamamladığım için Corona ve V-Ray'de hangisini tavsiye ederim, nasıl tavsiye ederim konuları benim de kafamda biraz netleşti. Bunu sizinle paylaşmak isteyeceğim. Arkadaşlar benim şu anda ben kariyerim boyunca V-Ray'de çalıştım. O zaman ya zaten benim kariyerimin başında ya da öğrenciliğimde Corona diye bir şey yoktu. Sonrasında da ben zaten V-Ray ile iş yapabiliyorken Corona'da işte mesela Corona'nın çıktığı zamanlar Lightmix özelliği çok sükse yaptı falan ama ben mesela Lightmix özelliğine baktım Corona'nın ve dedim ki ben bunu Photoshop'ta zaten yapıyorum dedim. Yani zaten o beceriye sahiptim. İşte mesela Corona renderları daha güzel görünüyorlar. Çünkü post process var üzerinde. Ben zaten post process yapıyorum istersem diyorum gibi. Yani Corona'nın bana ekstra getireceği çok bir şey olmadığını düşündüğüm için profesyonel hayatımda Corona'ya geçmedim.
Ama günümüzde şu anda hiç bilmeyen bir insan V-Ray mi öğrensin, Corona mı öğrensin sorusuna benim cevabım arkadaşlar Corona ile başlayın. Çünkü Corona biraz daha böyle hedefli, yani mimari sektör diyor. Ben diyor mekan render alırım diyor. Hani benim olayım budur. Ürün tasarımı, ürün render'ı, mekan, yani ürünü bile o kadar ön plana çıkarmıyor ama daha çok mimari alana yönelik çalışıyor Corona. Ve bazı şeyleri, bazı ayarlara zaten sahip değil. Daha basit bu program. Bu arada V-Ray ile Corona'yı yan yana koyduğunuzda V-Ray çok daha imkanların çok olduğu ve çok daha, yani böyle söylemek istemiyorum da, daha böyle profesyonel, daha program gibi program V-Ray, öyle söyleyeyim size. Corona ise arkadaşlar biraz daha ben bunu yapıyorum arkadaş <laughs> şeklinde bir program. Ama tabii Corona zaman içerisinde çok gelişti. Post process Doğukan Bey, sonradan Photoshop'la keskinliği arttırma vesaire gibi şeyler. Yani elinizde bir dijital görsel var. Keskinliği, renklerinin canlılığı vesaire, bunların hepsine sonradan da müdahale edebiliyorsunuz zaten ve daha güzel görünür hale getirebiliyorsunuz. İşte bazı programlar arkadaşlar o hedef doğrultusunda, yani Corona'nın şöyle bir hedef koymuşlar çalışırken, ben bunu fark ettim. Kendisi gerçekle tutarlılık değil de, ben bu renderlarda iki tane derdimiz vardır bizim. Bir, güzel ve gerçekçi görünen sahneler. Bir de gerçekle tutarlılık. Gerçekle tutarlı olan bir görüntü bazen o kadar güzel olmayabiliyor. Yani yansımalar o kadar canlı olmayabiliyor, gölgeler o kadar net görünmeyebiliyor. Gerçek hayat her zaman o kadar iyi olmayabiliyor arkadaşlar. Bizim render alırken asıl amacımız ne? Aslında çarpıcı görüntüler elde etmek. Hem gerçekçi hem de böyle keskin, vurucu görüntüler elde etmek. Corona arkadaşlar oraya oynuyor. Yani Corona'nın standart görüntüsü V-Ray'in standart bir renderına göre çok daha keskin, çok daha işlenmiş olarak çıkıyor. Cep telefonlarınızın çektiği fotoğraflar da öyledir. Güzel görünsün diye basar canlılığı. İlk bakışta gözünüze hoş gelir ama profesyonel çalışmada zaten işlenmiş görüntüyü ben bir daha işlemeye çalıştığımda sorun yaşarım gibi. Fakat şimdi şunu söyleyeyim. Konuyu da iyice derinleştirmeden teknik anlamda. Corona'da çok daha az ayar var. Şöyle göstereyim. Hatta gelin göstererek sözlü olarak şu şekilde toparlayayım, sonra göstererek anlatayım. Arkadaşlar render konuları hep aynıdır. Hangi programla render alacak olursanız olun hiç fark etmez. Işık, kamera, render ayarları ve malzeme. Bu dört konuya hakim olacaksınız. Keyshot'la da render alsanız, V-Ray ile de render alsanız, Corona'da da alsanız, Cycles'ta kullansanız, ne bileyim Twinmotion'la da alsanız hiç fark etmez. Bu dört kalemi o program içinde yönetmeyi başaracaksınız. Ve malzeme içinde mesela malzemenin rengi, yansıtıcılığı, geçirgenliği. Bunları düzgün yönetirseniz güzel malzeme yaparsınız. Bakın programdan tamamen bağımsız şeyler söylüyorum. Bu yüzden işin bu mekaniği ve mantığına dair konular her programda aynıdır. Yani birini öğrendiğinizde diğerini de kullanırsınız. Arayüzü ve o programın özelliklerine hakim hale gelirsiniz. Bu yani kafanızda şöyle bir soru işareti oluşmasın. Corona'yı öğreneceğim. Şimdi 100 saatimi verdim. Corona öğrendim. V-Ray'de bir 100 saat mi vereceğim? Hayır arkadaşlar. Corona'yı 100 saatinizi verdiniz, öğrendiniz ya. Ya da işte 1000 saatinizi verdiniz. Onun 5'te biri sürede, 10'da biri sürede V-Ray'i de kullanır hale gelirsiniz. Onun 5'te biri, 10'da bir sürede Keyshot'ı da kullanır hale gelirsiniz. Render prensipleri başka. Render programının düğmelerinin nerede olduğu, render programının o prensiplere ek olarak kendine özel niteliklerinin, kendine özel huylarının neler olduğu başka konular. Ve şöyle söyleyeyim. Şu anda arkadaşlar hiç bilmiyorsanız bence Corona ile başlayın. Bunun sebebi de şu. Şu şekilde göstereyim. Bir Max'imiz vardı zaten açık. Bakın şimdi. Şimdi zaten malzeme yapmak için Max'te açtığınız menü Corona'da da bu, V-Ray'de de bu. Hiç fark etmez. Benim şu anda bakın render motoru Max'in standart Arnold motoruymuş. Onu bir kapatayım. Doğukan Bey, Discord sorunuzu birazdan cevaplarım. Şimdi arkadaşlar, bütün render programlarını öğrenmek isteyenler için bunları gösteriyorum. Malzeme yapacağınızda siz bakın Arnold diye bir render motorunda 3ds Max'in standart kendi fiziksel bazı malzemesini konuşacak olursak rengi, yansıtıcılığı, geçirgenliği. Daha sonrasında işte onların da alt sınıfları var. Kabarıklıklar vesaire vesaire. Bakın 3ds Max'in standart malzemesini yaparken uğraşacağınız alt başlıklar bunlar. Öyle söylemiş olayım. Render motoru olarak V-Ray'e geçtiniz. V-Ray'in kendi malzeme kalıbı var. Ama aslında nerede o? Çok benzer. Burada diffuse renk demek, yansıtıcılık, geçirgenlik. Yine aynı şey ve bazı kabarıklıklar vesaire. Ve bunları texture'larla ileride görsellerle yönetiyorsunuz. Yani mekanik ve mantık aynı. Sadece V-Ray kullanıyorsanız V-Ray material kalıplarıyla ve bunların da kendi içlerinde kendilerine özel ufak tefek tabii ki dokunuşları oluyor. Ve Corona'ya geçelim mesela. Corona kullanıyorsanız da Corona'nın Corona Physical Material kalıbını kullanıyorsunuz. Ve mesela şurada yaklaştırarak bakarsak Mesela V-Ray Material'da diffuse renkken burada base color. Çünkü mesela ikisinde de kaplama kademeleri var. Ona göre bir isimlendirme yapmış Corona. Şimdi dediğim gibi teknik detaylara girmeyeyim. Sonuçta arkadaşlar malzeme yapmanın bir mantığı var. Siz o mantığı kavradıktan sonra birinde öğrendiyseniz öbürünü de çok kısa sürede çözüyorsunuz programların. Mantık değişmiyor çünkü. Ama alınan sonuçlar tabii ki değişiyor. Hangisiyle daha çok çalışırsanız onda istediğinizi daha kısa sürede elde etmeye başlıyorsunuz. Aradaki temel fark bu aslında. Hani birini öğrendiniz. Mesela bakın şöyle söyleyeyim. Ben V-Ray ile yıllarca çalıştım. Benim V-Ray'de bir şey yaptığımda ne karşılık alacağımı tahminlerim şu anda Corona'daki yaptıklarımda ne alacağıma dair tahminlerimden daha başarılıdır. Çünkü Corona'yla birkaç aydır çalışıyorum. V-Ray ile yıllarca çalıştım gibi. Corona ile ilk çalışmaya başladığımda da mesela bazı huyları çok ilginç gelmişti. Ulan bu da kötüymüş demiştim vesaire. Ama mesela bir süre çalıştıktan sonra alışmıştım. Aynı şekilde arkadaşlar hiçbir şey, mesela malzeme konusu böyle. Yine ışık konusu. Sizin ışığı yapma konusu, sahnede bir objeniz var. Onun yan tarafına bir ışık koyacaksınız onu aydınlatmak için. Bunu V-Ray ışıklarında da dikdörtgen şeklinde ışık kaynağı oluşturmak için bir komut var. Corona'nın ışıklarında da dikdörtgen şeklinde bir ışık kaynağı oluşturmak için komut var. Yani yine burada çalışma prensipleri, çalışma düzeni değişmiyor. Ne değişti bakın? V-Ray'in ışığında şöyle bir grafikle göstermiş ışığı. Ne tarafa doğru aydınlık yaptığını okla anlatıyor. Corona'daysa içi dolu gösteriyor ışığı ve ne tarafa doğru ışığın aydınlatma yaptığını okla değil de şu saçaklarla gösteriyor. Yani tasarım değişiyor, menüler değişiyor. Ama sizin bir objenin belirli bir mesafede, belirli bir boyutta yakınına koyduğunuz ışığın nasıl aydınlatacağı bu gerçek hayatla ilgili bir şey olduğu için bu programdan bağımsız arkadaşlar. Yani bunun mantığını iyi kavradıysanız her programda bir şekilde bu ışığı buraya koyar, sonucunuzu alırsınız. Peki ben niye başlarken Corona'yı tavsiye ediyorum bu durumda? Çünkü arkadaşlar render ayarları menüsüne gelirsek göreceksiniz şu an Corona'dayız. Corona'da ışık hesaplama algoritması olarak sadece path tracing var. None yok arkadaşlar. Onu boş, o şey demek. Gerçek ışık takibi yapmamak, dandik render almak demek o. Yani sadece path tracing var ve path tracing'in de bakın performans ayarlarında hemen hemen hiçbir şey yok. Yani Corona'nın bütün render ayarları bu kadar. Ve bakın şurada da bir not veriyor Corona. Diyor ki bu ayarları oynama, oynasan da çok bir şey değişmez, haberin olsun diyor. V-Ray'e geçelim.
Şimdi V-Ray'de arkadaşlar birincisi mesela çok pardon Corona'da mesela Corona'da render'ın nasıl alınacağına dair hiçbir tercihiniz de yok. Sürekli progresif çalışır Corona. Bucket dediğimiz bir render alma mantığını kullanmıyor hiçbir şekilde. Mesela V-Ray'e geçersem işte bir kere render'ı progresif mi bucket mı alacağız seçeneği var ve mesela bucket'ı V-Ray daha çok seviyor. 2. Işık hesaplamalarında hem brute force var. Az önceki path tracing'in bir karşılığıdır bu Corona'daki. Hem Irradiance Map ayarı var. Irradiance Map ayarına geçtiğinizde Irradiance Map'in kendi bayağı detaylıca ayarları var vesaire. Yani V-Ray'de ayarlar, imkanlar, oynayabileceğiniz, kurcalayabileceğiniz şeyler çok daha fazla. Peki bunların fazla olması her zaman iyi bir şey mi? Aslında değil işte. Bunların arkadaşlar bu ayarların varlığı bazen gerçekten bazı işleri çok kolay yapmamızı sağlıyor. Ya da işte bazı Corona'da çözüm üretemediğimiz bazı şeylere V-Ray'de çözüm üretme şansınız olmasını sağlıyor. Fakat işte siz bu işleri yeni öğreniyorsanız zaten Corona'da az önce anlattığım, yani Corona'nın avantajı şu oluyor. Şöyle söyleyeyim. Corona'da zaten arkadaşlar yapabileceğiniz bir render ayarı yok ya. İşte yapabileceğiniz bir render ayarı olmaması şu ihtimali kafanızdan çıkartıyor. Şey diye düşünüyorsunuz. Ege Bey hoş geldiniz. Şöyle düşünüyorsunuz Corona'da. Zaten yok ki ayar. Hani bir ayarı kötü yaptığım için kötü görünüyor olamaz. Ben malzememe odaklanayım, ışığıma odaklanayım diyorsunuz Corona'da kafadan. V-Ray'de ise arkadaşlar ben V-Ray eğitimlerinde öğrencilerime sürekli onu anlatmaya çalışıyorum. Render ayarlarından önce, yani render ayarları çok ayar var ama render ayarlarından sorun yaşıyor olma ihtimaliniz çok düşük. Malzemeye odaklanın diyorum. Ama öğrenci işte V-Ray'de çalışırken burada 50.000 tane ayarı görünce diyor ki yok yok ben bunlardan bir şeyleri yanlış yapıyorum herhalde. Öyle söylemiş olayım. Yani bu yüzden Corona ile başlayıp sonra kariyerinizde Corona size yetmediği noktada V-Ray'e geçmeniz daha mantıklı bana sorarsanız artık günümüz koşullarında. Bunu söylediğim için bana kızacak arkadaşlarım da olur. Biz çünkü V-Ray ile öğrendiğimiz, V-Ray ile başladığımız için birazcık geleneksel V-Ray'ciyiz biz, öyle söyleyeyim. Fakat arkadaşlar ben şu anda ikisiyle de çalışmış bir insan olarak yeni başlayan, hayatında ilk kez bir render motoru öğrenecek olan bir kişiye özel bir sebebi yoksa Corona ile başlamasını tavsiye ederim.
Şöyle yapalım. <laughs> Tekrardan selamlar. Şimdi işte arkadaşlar, durum budur. Render mekaniği mantığı başka bir şey. Render için kullandığınız programın arayüzünü, o programın huyunu suyunu bilmek başka şey. Günümüzde Corona, V-Ray kadar iyi renderlar zaten veriyor. Ki benim bu konuyla ilgili özel bir videom da var zaten. Arkadaşlar, günümüzdeki her premium program, her üst seviye program zaten oldukça tatminkar renderlar veriyor. Siz kendi çalışmak istediğiniz alan, kendi çalışacağınız şirkete göre seçim yapacaksınız. Mesela atıyorum bazı sektörlerde Türkiye'de genelde V-Ray yaygınlığı vardı eskiden olsa, artık Corona da yaygın. O yüzden ben size Corona'yı çok rahat tavsiye edebiliyorum. Mesela hocam mimari çalışmalar için Blender kullanabilir miyiz? Kullanırsınız da arkadaşlar, işte sektörde yaygınlığı daha az olduğu için ben Blender kullanıyorum dediğinizde iş şeylerinde spesifik yerlere girebilirsiniz görüşmelerde. Geneli şeyler ama biz Max kullanıyoruz derler gibi.